Selamünaleyküm arkadaşlar. Akademi Mehdum kanalına hoş geldiniz. dokuzuncu sınıf Arapça birinci dönem ikinci yazılı hazırlık videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalımızın oynatma listelerinden yazılı hazırlık videolarına ve ders kitabının cevaplarına arkadaşlar ulaşabilirsiniz. Tabii kanalımızda ilerleyen zamanlarda daha farklı içerikler olacak. Diğer Arapçanın haricindeki yazılı hazırlık videolarına da yine oynatma listelerinden bakabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bütün derslerinizde başarılar diliyorum. Bu üçüncü videomuz olacak arkadaşlar. Diğer iki yazılı hazırlık videosuna da ikinci yazılı hazırlık için bakabilirsiniz arkadaşlar. Haydi bismillah dersimize başlayalım. Aşağıda verilen çalar saatlerin üzerindeki Arapça metinlere göre akrep ve yelkovanı çiziniz. Es-saatül aşira. Arkadaşlar aşara neydi? ondu. Es-saatü de saat arkadaşlar. Saat onu çizeceğiz. Akrep kısa olan, evet on. Bu bizim akrebimiz yamuk oldu. Biraz daha böyle arkadaşlar şöyle on. Yelkovanımız arkadaşlar bu şekilde. Bu tarzda sorularda arkadaşlar kolay. İlk yazılı hazırlık videosunda, birinci yazılı hazırlık videosunda saatleri biraz daha detaylı anlattım. Burada çok aşırı e, anlatmayacağım. Orada işte buçuk çeyrek geçiyor. Saat on buçuk, beş buçuk, işte bir buçuk, e, biri çeyrek geçiyor, biri yirmi geçiyor, bire yirmi var. İşte bire bire yirmi var. Bu, bu tarzda arkadaşlar anlatımları yaptım. Ve hani yazarak nasıl yazarken hani normal sayılardan farkı ne, saatleri yazarken sıra sayılarını kullanıyorduk. Onlara değinmiştim. O videoya da bakmadıysanız ona bakabilirsiniz. Ama bu tarz mesela çizimde veya işte e, şeyde denk geldiğinde biraz daha kolay. Erba'dan kök vahid, isnan, selase, erba, ona kadar saymayı biliyorsak hemen erba hangi harfler mesela geçiyor? Dörtteki harfler. Yani demek ki baştaki elif ortaya gelmiş. Saat dört burada arkadaşlar. dördü hemen çiziyoruz. dördü. Evet, diğer kovanı biraz uzun yapalım. Saat dört. Geldim. Es-saatü tasiya. Saat dokuz. Akrep kısa. Bunu biraz kısa yapalım. Saat dokuz. Evet. Es-sa tisa bak. Vahid, isnan, selase, erba, hamse, sitte, seb'a, semaniye, tis'a. Tis'a'daki evet arkadaşlar T'den sonra bir elif girmiş. Et-tasiya. Es-saatü saniyete aşara on iki. İsnan aşara on. Saat on iki. O zaman şöyle yapalım. Hemen evet arkadaşlar şöyle on iki. Bunun üzerinden de şöyle bir daha yol yelkovan geçireceğim. Evet, saat on iki. Bu şekilde çizeceğiz arkadaşlar. Geldik. Aşağıda verilen kelimelerle uygun sayı ifadeleri e, verilen kelimelerle uygun sayı ifadelerini yazıyla yazınız. Benat arkadaşlar bintün kelimesinin çoğulu. Benat kızlar demek. Elif T müennes ifadelerde sonuna geldiğinde kelimenin lar eki, yani la, lar, ler eki çoğul yapıyordu. O zaman seba burada E, üç ve on arasındaki sayılarda arkadaşlar zıtlık var. Benat. Burası müennesse burası müzekker olacak. Seba ifadesini burada şu şekilde müzekker yazacağız buraya. Seb'a. Seb'a. Bu şekilde yazacağız. Seb'a. Geldim defatir müzekker. O zaman burada arkadaşlar altı ibaresi var. Müennes olacak. Burası müennes olacak. Şöyle gösterelim. Sitte sitte te. Bakın sitte te. Müennes, burası müennes olacak dedik. Şurayı müzekker işaretledik. Pardon. Evet, şöyle olacak. Racül adam. Racül adam. Arkadaşlar burada bir sayı belirtmemiş ama tekil olduğu için zaten bu tek başına bir adam demek. Buraya sayı geldiğinde bu adam bir adam arkadaşlar belirli olmadığı için, belirli olsaydı adam bilinen bir adam. Racülün bir adam, herhangi bir adam. Burada bu sayı ne işe yarıyor madem bu anlamdaysa? Pekiştireç arkadaşlar. Racülün vahidun. Racülün vahidun. Tabibeten iki doktor. Nasıl iki doktor? Bayan iki doktor. O zaman is, isneten ibaresinde buraya sonuna isneten isneten iki isneten. Evet, bu şekilde dabibeten isnetani bu şekilde burayı yazacağız. Aşağıda verilen metni Türkçe'ye tercüme ediniz. <clears throat> El en şu an, nahnu biz, fi deda et dersi dersteyiz. Dersteyiz. El evvel ilk, huve o, dersül lugatel arabiye. Huve o, dersü derstir. El lugate Arapça, el arabiye Arapça dersidir. O zaman toparlarsak biz şu an ilk dersteyiz. O Arapça dersidir. El beytü ev, el ezrak mavi ev, bicanibi, bicanip neydi arkadaşlar? Yanında. El beytil ebyad beyaz evin yanındadır. Mavi ev beyaz evin yanındadır. Arkadaşlar bu ibareleri yazmıyorum. Zaman kaybetmeyelim. Tekrar söylüyorum şuradakileri. Biz şu an biz şu an birinci dersteyiz. O Arapça dersidir. Mavi ev beyaz evin yanındadır. Cümlelerimizin anlamları bunlar. El müsteşfe hastane. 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 El mesna sanayi. Fabrika arkadaşlar, pardon, bunu fabrika diyelim. Fabrika. Sana'a üretmek, fabrika. Sanayi arkadaşlar biz de kullanıyoruz. Bakın sanaadan gel. El mümerrida hemşire. Hemşire. Laib oyuncu. Laibi oynadı. Laib oyuncu. Kebir büyük.
Evet, aşağıdaki kelimelerin Arapçalarını yazınız. Araba, seyyaratün. Şöyle arkadaşlar klavye ile yazacağım. Şeyle biraz zor oluyor, fareyle. Hemen şuradan klavyemi alayım. Seyyara yazalım buraya. Seyyaratün. Seyyaratün yazdık. Görevli, memur, müvazzaf arkadaşlar. Müvazzafın. Evet. Buraya geldik. Mühendis. Mühendisün. Türkçe'de de kullanıyoruz. Mühendisün. Mühendis. Kat, dabik arkadaşlar. Dabikun. Pardon. Evet, burayı işaretlememişiz. Dabik. Dabik, kat. Cadde, şari', suk. Cadde, şari'un, suk. Sokakta arkadaşlar. Şari', cadde. Bu şekilde. Arapça sayıları birden ona kadar yazıyla yazınız. Arkadaşlar şöyle şuradan vahid, sağdan sola bakın. Vahid. Bunları yazarak mutlaka çalışın. Vahid, isnan. Şöyle şuraya, evet, isnan, is, isnan, selase, selase, erba'a, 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 hamse, hamse, sitte, sitte. Bu da yukarıdakilerden, evet, sitte, seb'a, seb'a, semaniye, sema, semaniye, semaniye, tis'a. Müzekker müennes diye bir ibarede bulunmamış arkadaşlar. Dolayısıyla müennes deseydi o zaman e, T ekleyecektik sonlarına. Tis'a, aşara, aşara. Geldik. Aşağıda verilen yer yön zarflarını uygun resimlere yerleştiriniz demiş. Evet arkadaşlar, ne vermiş? Emame, bicanibi, halfe, fi, ba'idin, an. Yani uygun yere yerleştirmemizi istemiş. Şimdi geldim. Ala üzerinde. Ala üzerinde. Hemen ala. Ben yerleştiriyorum. Ala.
Burada Google resimlere yerleştiriniz. Ha, burada alayı vermemiş. Ha, arkadaşlar kutu vermiş ama ala göremedim. Bir bakayım aşağıda falan var mı? Hayır. Şu emame olacak. Şurayı bakalım arkadaşlar da. Emame. Emameyi buraya yazıyoruz. Emame önünde demek. Emame. Emame. Bu halfe arkasında. Bunu da buraya yazıyoruz. Halfe. Geldim. Fi içinde olacak arkadaşlar. İçinde var mı? Var. Bicanibi yanında. Bicanip yanında. Canibi yanında. Ba'idun an uzağında. Ba'idun. Ba'idun an uzağında. Bu şekilde koyduk. Ala boşta kaldı arkadaşlar. Buraya da alayı yukarıda koymayı unuttuğunu farz ederekten alayı da böyle yazdım arkadaşlar. Yukarıda yok. Bu şekilde yapacağız. <clears throat> Şöyle hatırlarsak ba'idun an uzağında. Şunu şöyle. Bicanibi yanında. Fi içinde. D'da ala üzerinde. Emame önünde. Halfe arkasında. Halfemiz evet. Halfeyi de şuraya getirelim. Halfe de arkasında. Hepsini hatta içine koyalım da. Şöyle bunu da aldık. Tamamdır arkadaşlar. Bu şekilde oldu. Aşağıdaki verilen boşluklara em, kable, fi, ila, min, an harfi cerlerini getirin diyor. Em arkadaşlar ya da yoksa, gable önce, fi içindelik, ile e a yönelme okula, min dendan an hakkında veya işte garip ba'idun anda kullanılıyordu. Uzak derken unzur ile bak. Unzur ile bak derken unzur bak kime? İle doktora. Unzur ile tabip doktora bak. El mescidu ba'idun an arkadaşlar an. El, el medresetu gariben mines suk min arkadaşlar garibün de min yani okul mescid okul mescid eve uzaktır. Unzur ile tabip doktora bak. El medresetu okul garibetun mines suk çarşıya yakındır. İntehit ders kable galil ders az önce kable galil az önce intehit sona erdi et ders ders kable burası da kable. Ee, hel huve muallim o öğretmen mi? Em yoksa yoksa öğrenci mi? El muallimu fil medreseti öğretmen okuldadır. El muallimu fi deda el medreseti okuldadır.
Evet. Geldik dokuzuncu sorumuza. Aşağıda verilen kişi zamirlerini ok ile eşleştiriniz. Ok ile eşleştirelim arkadaşlar. Hemen geldik. O bayan. Arkadaşlar bayanlar için o ne demekti? Hiye'ydi. Hiye. Ben hem bayan hem erkek için ene. O erkek için arkadaşlar kullandığımız zamir o erkek için hüveydi. O. O ikisi hem bayan hem erkek için hümeydi. Biz ise nahnuydu arkadaşlar. Bu şekilde yaptık. Geldik diğer sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi zıt anlamlı kelimeler? Şuradan, evet şuradan tekrardan zıt anlamlı kelimeler bir arada verilmiştir diyor arkadaşlar. Zıt anlamlı olacak. Garip, yakın. Galil, az arkadaşlar. Zıt anlamlı mı? Değil. Garip, yakın. Galil, az. Galil az, kesir çok. Zıt anlamlı arkadaşlar. Burada galil az, kesir çok. Diğer kelimelerin anlamına da bakalım arkadaşlar. Ba'id, uzak, suk, çarşı. Garip, yakın, hayyün, mahalle. Kesir, çok, garip, yakın. Diğer kelimelerin anlamına da bakmış olduk. Müennes kelimeler hangi seçenekte bir arada verilmiştir? Müennes olacak. Küratün top, racülün adam. Farklı. Kelbün yani müennes bu, bu da müzekker. Kelbün müzekker köpek demek. Beytün ev. Bu da arkadaşlar müzekker bir kelime ama dursun, diğerlerine de bakalım. Ehun erkek kardeş, uhtun kız kardeş. Cinsiyetün cinsiyet, milliyet, cinsiye. Kelbün haza beytün haza ke sadigun gani cinsiyetün cinsiyetün cinsiyet. Derracetün bisiklet, ganiyyün cinsiyetün arkadaşlar e, milliyet, uyruk, derracetün derracetün e, bisiklet, sadigun arkadaşlar arkadaş, ganiyyün zengin. Şimdi bize burada seçenek, müennes kelimeler hangi seçenekte bir arada verilmiştir? Arkadaşlar pardon, burada özür diliyorum ya, ben de e, biraz dalgınlık oldu. Şurada müzekker kelimeler diye aklımda kalmış da diyorum. Evet, bu arkadaşlar müzekker. İkisi de müzekker bunların. Bakın müzekker müzekker, beytün müzekker, kelbün müzekker. Bu müennes, bu müzekker. Müennes, müzekker. Bu müzekker, müzekker. Cinsiyetün arkadaşlar milliyet, uyruk, derecetün, bisiklet. Müennesleri bize soruyor. İkisi de aynı şıkta olan. Cevabımız dolayısıyla bu. Evet arkadaşlar, bir yazılı hazırlık videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki yazılı hazırlık videomuzda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İlellika ma'asselame fi emanillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu.